Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynayacağız. Tabi bilgisayarda Clash of Clans oynayacağız. Sizlere klan savaşında taktik göstereceğim. Klan savaşı yapacağız bugün. Nasıl klan savaşı yapılır doğru düzgün, onu göstereceğim. Tabi köyümde birazcık değişik olabilir. Yani yerleştirmesi falan, çünkü daha yeni 7. seviye yaptım. Şimdi gerekenlere bir bakalım. Ben 165 kapasitelik bir alan var <coughs> kampımda. 4. seviye barbar. Neydi bu? Dal kavut 5 tane, 22 tane dev, 20 tane okçu, duvar yıkıcı 3 tane. Bir de büyü fabrikamda 3. level 2 tane şifa büyüsü var. Tabi bu da yan çarım. Bir de klan vereceğim. Ha, bu da benim çarım. Buradan tüm bilgileri vereceğim. Buraya gelip bizimle klan savaşına katılabilirsiniz. Şimdi savaşımızı yapalım. Klan savaşına girelim. Yeniyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Siz de gelirseniz beraber kupa kasarız, bağış yaparız ve klan savaşında ganimet toplarsınız siz de. Şimdi tavsiye edilen hedefe giriyoruz. İlk bir gözcülük yap diyelim. <coughs> Bu arada öksürüp duruyorum. Hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. İlk olarak şimdi nereden dalacağız? Nasıl dalmalıyız? Onu bir gösterelim. İlk olarak boş bir yer. Tabi burada eminim ki tuzak vardır. Buralara tüm devleri yerleştireceğiz. İlk bir tane dev yollayacağız. O da tuzağa düşüp sonra diğer devleri feda edeceğiz. Yani bir tane dev kullanacağız. O feda olacak. Diğerlerini göndereceğiz. O buraya gelir. Sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya. Otomatikman da burayı ya da burayı kırarlar. Burayı kırarsa buradakilerin hepsi zaten felç olur. O sırada şuralardan da askerler yollarız. Bir de sakın unutmayın, klan kalesinde takviye askerler ya vardır ya yoktur. Varsa eğer onları da unuttuysanız öldürmeyi yersiniz. Yani yıldız almanız tam kesinleşmez. Alamazsınız, alamayabilirsiniz. İlk klan kalesindeki askerleri yok edeceğiz. Şimdi hemen bir saldırı yapalım. Bakalım. Şimdik. <coughs> İlk bir askerler var mı bakalım. Yokmuş asker. Tamam, çok iyi. Şimdi bir tane devimizi feda edelim. Dediğim gibi kesinlikle vardır. Şimdi hepsini koyalım.
Aa, oradan gitmeleri kötü oldu. 3 tane devimiz gitti. Neyse. Şimdi topluca hasar alacağı yere şundan koyalım. Ya da birazcık bekleyelim. Aa, bunlar buradan da alıyor. Kötü oldu bu. Yok etsinler hemen. Aslında iyi ya devlerimin canı falan. Yani çok da kötü sayılmaz. Hemen bir iyileştirici yapalım. Hepsinin canı yenilensin hemen. Şu duvar yıkıcılara gerek kalmadı aslında. Yani çok gerek kalmadı. Bu sırada hemen askerleri de koyalım. Arada da bir şuraya da bakalım da. Tamam, hiç boşuna harcamayalım büyüyü. Bunlar yener. Ve son bir kere bir taktik daha vereyim. Klanınız varsa kesinlikle sihirbaz isteyin. Yani 3 level falan fark etmez ama yani 3 level iyidir. Onun altı pek tavsiye etmiyorum. Yoksa dev isteyin. Klan kalesi kapasiteniz 15 ise dev, 20'lerde ise kesinlikle sihirbaz isteyin. Ben hemen sihirbazı da şuraya koyayım. Tabi sihirbaz istedim. Neler attılar. Hemen dal kovut falan koyalım. Tabi şu köşelere de iyice bakın. Çünkü adamlar taktik olarak buraya koyuyor inşaat binasını falan. Sonradan da tabi gecikiyoruz onu öldürmeyi falan. Yıldız kaybediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hatta acayip fazla asker ve 3 yıldız. Bakalım. Evet, 12 kişi. Klanıma gelelim. Evet, benim yaptığım savaş toplam 5. 1. Tabi inşallah ikinci saldırımda da videoyu çekeceğim. Yine taktik olarak göstereceğim. Klan savaşı yapıyoruz. Saldırı 2. İnşallah 3 yıldız kazanırım. Bakalım bizden çok az kişi saldırmış ama çok yıldız aldık. Düşmanlardan çok kişi saldırmış ama az yıldız aldı. Çünkü eğer liderseniz veya liderlik de fark etmez. Klanınızı kesinlikle sihirbaz veya sihirbaz bağışlayın. Çünkü çok işe yarıyor. Mesela hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi 49'dur. Hangisiydi? Hemen en düşüğe gelelim.
Herhalde buydu. Hemen izleteyim. Videoyu sona erdireceğim. Kesinlikle, kesinlikle çok işe yarıyor. Sihirbaz falan. Mesela bakın şimdi kaç askeri öldürdü. Tabi sihirbazların level'ı da yüksek olduğu için, askerlerin level'ları da düşük olduğu için hemen ölüyor. Çoğu asker gitti bunun için. Görmüş olduğunuz gibi. Tabi buradan da havanlar falan öldürdü. Veya bunu geçelim. Şuradan bir tane daha açayım. Hangisi? Esin olsun. Bazıları da çünkü klan kalesini boşaltmayı falan unutuyor. Bunlar unutmamış çünkü. Akıllı adamlar. Unuttuklarında da iş işten geçmiş oluyor. Hemen ölüyor. Tabi gördüğünüz gibi şimşek büyüsü çaktı. Siz klandakilere, yani sihirbazlara rakip çıktıysa sihirbazlar, mesela saldırı yaptınız, sihirbazlar geldi, hemen toplu yere şimşeği çakın, hemen ölürler. Gördüğünüz gibi bakın kaç asker gitti. Bayağı bir asker gitti. 20 falan, hatta 20'den de fazladır. Böylelikle bayağı bir askeri gittiği için savaşı kazanamayabiliyor. Neyse ben hemen uzatmadan videoyu sona erdireyim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <coughs> Ay şu lanet olası öksürük. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Köy düzeni videosu çekeceğim. 7. seviye. Ve başka videolar çekeceğim. Savaş taktiği falan. Abone olursanız o videoları da görebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.